Akaryakıtta fiyat değişiklikleri ya vergi dilimleriyle ilgili olabilir ya da dövizde iniş çıkışlardan kaynaklı olabilir. Bunlar akaryakıt istasyonuna yansıtıldığında, yani bu gece indirim olması gerekiyor diye raporlandığında, geldiğinde akaryakıt istasyonu saat yirmi üç elli dokuzdan itibaren bu süreyi ilk beş dakikada, yani sıfır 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 beşe kadar yapmayla ilgili aksiyonlarını hazırlar. Bu arada eğer indirim olacaksa pek sorun olmaz. Ama zam geleceğini duyan müşterilerimiz tam son dakikaya kadar bu, e, konudan yararlanmaya çalışırlar. O da doğal. Yani ekonomi olarak böyle bir kazanım sağlamak istiyor olabilirler. Ama o gecenin o saati, o dakikasında mutlaka indirim de olsa, akaryakıt fiyatında bir artış da olsa o istasyon o fiyat değişikliğini yapması kanuni ve yasal zorunluluktur. Diyelim ki vaktinde bu indirimi ya da bu, e, fiyat artışını yapmadı. Bununla ilgili idari para cezaları ve tekrarlarında bu konuda hatalar devam ederse ruhsat iptaline varabilecek kadar bunların yasal zorunlulukları ve karşılığında da bu şekilde cezai işlemleri söz konusudur.